Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben de Burak.
Ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Bugün gördüğünüz gibi iki kişiyiz. Gene yıllar sonra artık geri döndük. Değil mi Burak?
Evet arkadaşlar. Geri döndük. Yaşıyoruz arkadaşlar.
Evet, videolara gençler geri döndük. Şunlar bana mesaj atıp atıp duruyor, sinirim bozuldu. Heh, evet gençler, geri döndük vallahi. Bayağı da bir iyi oldu. Hadi kanka gidelim. Kanka ne yapıyorsun? Evet gençler, şöyle aldık bir. Bir de şu bot biri alalım. Burak af kaldı gençler maalesef. Bazen oluyor bunlar. Ama biz sıkıntı etmiyoruz aramızda. Çünkü aramızda oynadığımız için yani başkalarıyla falan sıkıntı çıkabilir de. Biz genelde aramızda oynadığımız için çok sıkıntı olmuyor bizde. Evet gençler, maalesef gene Burak bir af kaldı. Kalmamış da olabilir, şu an tam anlamadım. Kalmadı galiba ya. Mavi kız kara çocuk gençler, görüyorsunuz değil mi? Bakın Emz God'dır <clears throat> benim gözümde. <laughs> Adam çaldı gençler. Evet, devam ediyoruz. Güzel bir şekilde. Gençler bugün öyle bir dedik bir kupa kasalım, hani böyle bir gösterelim bir kendimizi. Hayırdır yani. Bir unutulmuşuz, videolar bir düşmüş, izlenmeler, bir video attım. İzlenme yok resmen. Olur mu gençler ya? Altı üstü bir iki gün video atmadım. Bir iki gün dediğimde bir iki hafta, ay falan oldu ya. Bakın şimdi Emz nedir, nasıl oynanır, iyi izleyin. Hop öl lan. <laughs> Gençler internet kastı gördüğünüz, yoksa atardım ben onu. İnternet kastı. Kesinlikle. Ben malım ya. Gençler yani trickshot iyi atamıyorum ama atmayı den. <laughs> Atmayı den. Atmayı deniyorum. Hop sen bir dur. Sen yerinde dur. <laughs> Tamam tamam. Reklam yapma bana burada Melih dediğinizi duyar gibiyim. Hop trickshot'ı kendimize pas atıp. Hoppa golümüzü de atarız gençler trickshot'la. Rusça, evet Rusça. Bilmiyorum gençler, biraz dedim. Rus, Rusça yani. Rusça falan oynayayım. Ama öyle bir güzel bir şey oldu. Lan Burak'la videoya başladık gençler. Görüyorsunuz değil mi işte. Hep böyle oluyor. Mesela Burak'la başlıyoruz. Bir şey oluyor. Burak af kalıyor. Hani o yüzden gençler maalesef beraber olamıyoruz. Ve bu koyuyor. İnsana koyuyor.
Gençler ve ben de dedim ki bugün ne yapalım? Lou'yu bir yapmayalım mı? Bir yirmi rütbe, pardon. Aynen yirmi rütbe. Gençler çok karıştırıyorum ben çünkü bayağı ben yirmi yani beş yüz rütbe dediğim oldu. <laughs> Ahmet'le beraber konuşurken yanlışlıkla ama yapıyorum ya bir şeyler ben de. Hani aha Burak geldi galiba.
Aga ben yatıyorum. Bay bay.
İyi geceler. Buradan videoya demek istediğim bir şey var mı?
Var.
Neyse öyle.
Ben öldüm.
Gençler görüyorsunuz. Maalesef işte hep bu nedenlerden dolayı da beraber olamıyoruz. Şu an internetim de çok kötü. Hadi görüşürüz kanka.
Tamam bir şey.
Aa gitti. Vatan. Hop şunu alalım. Edgar. Baby Tom. Ben basarım bunu, biliyorsun değil mi bunu? Ama internet, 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 internet. Bizim takım arkadaşımızın da internet çok iyi değil. Anam anam anam. Aha Burak arıyor. Efendim kanka niye kapattın ya? Bir şey diyordun en son.
Ben öldüm. <laughs>
Allah bunu da. <laughs> Gençler böyle hani bir, yani birbirimizle böyle oyun oynuyoruz mesela bilgisayardan falan ama hani beraber böyle e, bir video çekemiyoruz maalesef. Hiçbir vaktimiz yok ya. Hiç ya, hiç hiç. Ya bir insanın hiç vakti olmaz mı gençler ya? Lan yapma be ya. Ölmem, ölmem, ölmem. Ya bul, bot musun abim? Nasıl sen on dokuz rütbeye geldin ya? Gençler merak etmeyin, yapacağız bugün. <laughs> Ya Allah'ım ya. Geldi de ben öldüm deyip gene kapattı ya. Troll gençler bu Burak. Bu arada dediğim gibi hani eğer ki bizim istediğimiz, yani benim istediğim bir sistem olursa gençler, bilgisayarda Minecraft, işte Mafia iki ve e, bu tarz oyunlar gelecek. Beklemede kalın diyeyim. Evet bugün de yalnız bir anda nasıl Lou'yu yirmi rütbe yapmaya bağladım hiç sormayın. Düşük kupa geldi. Ya zaten Brawl Stars'la ilgili çoğu şeyi biliyorum, o yüzden biz düşük kupayız şu an. Sıkıntı. Ama bizden daha kötü oynuyor. Sen öl. Burasını tekrar. Hangi ara oraya gittin lan sen? Hadi Emz gel. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ay başım. Hop sen gel. Yalnız oto nedir, nasıl basılır, nasıl atılır ya. Ders bu, yemin ediyorum bugün de.
Aa, bula bak bula bula. Şşş, alo bul. Öldüremezsin beni. Bak şu an öldüremedi, gördün mü? Asaf. Asaf. Sen bayağı iyi iş yaptın be kanka. Ya bu ne yapıyorsun gençler? Bir de alın şunu alın ya. Aha. İnternet. Gençler internetimiz çok iyi bu arada. Nedense bu... Aha lan. Şşt, la bana. Gençler merak etmeyin, biz bunu yeneceğiz. Bunlar bir tık bizden daha yüksek ama sıkıntı yok gençler. Yeniyoruz. İyi izleyin. Yenme nedir, yenilme nedir ve size öğretmek istiyoruz. Yani kesinlikle ya. At yalan Namık Kemal. Gençler comeback. Çok zorlamaya gerek yok aslında rakibi ama biz zor severiz. At sana abicim işte. Nereye at? Nereye ne? Ha ne var ne? Ne, ne? Orada ne var orada? Ay başım. Ya nasıl geçmedi gençler? Görüyorsunuz değil mi? Hile. Hepsini bunlar Burak'ın yüzünden. Bu da Burak'ın yüzünden. <laughs> Burak kanka bu videoyu izliyorsa saygılar. Ya oğlum sen de bir yat lan aşağı. Şşş, ben kaleciyim ha. Gerçi ben gerçek hayatta da kaleciyim. O yüzden gol yiyeceğimi sanmıyorum. Mal Jesse. Jesse bu videoyu izle, tamam mı? Bul beni çocuk, sana çok güzel bir mesajım var. Öteki dünyaya götürmek istiyorum ben seni. Jesse. Ya şurada bul var işte, biliyorum ama hiçbir şey yapamıyorum. Bak şimdi bak. <laughs> Ya yok gençler, biz bunlara zaten bir şey yapamayacağımız en baştan belliydi. Ama denedik, olsun. Hiç sıkıntı yok. Hemen bir diğer maça. Gençler şunlar vallahi bıktık ya. Bir değişiklik olsun, bıktık. Yani Luluk çok map değil diyeceğim. Yalan olacak şimdi. Yani hep buradan başlıyorum gençler. Solda bir sıkıntı var galiba. Bak burada hemen bir adam var. Direkt an, yani ezberledim artık map'i. Bak hemen seni buraya atarsam, buradan da bir sıkarsam öldü. Hop Edgar, caz yapma, yavaş olacaksın kanka. Yavaş olacaksın. <laughs> Sanki hiç aksesuarımız yok. Salak. Bak tekrar atıyorum gençler buraya. Bu sefer buraya sıkıyorum. Neden? Çünkü oradaki şey ölecek. Hop sen öldün. Edgar da öldü. Ay başım. <laughs> Gençler ben de taktım buna ya. At onu. Helal sana. Gördüğünüz gibi Lazer'le selamünaleyküm. Aleyküm selam baba. Gençler son maçımız. Bakalım map ne? Map sevdiğimiz maplerden ve biz burada gireceğiz. Gençler ben nedense tek hesaplaşma çift hesaplaşma daha çok seviyorum ama maalesef o kadar berbat yaptılar ki. Ya biz yani yükseldiniz gençler, kupalarınızda mesela yükseldiniz mi? Oynanmıyor. Çok ciddiyim. Bir arkadaşınız olmadan hele hiç oynam. Ne?
Türklüğünü her yerde belli eden Efe. Saygılar kanka sana. Ama sen öldün. <gasps> Ne? Ne? Gençler çok sinirim bozuldu. Orada ben nasıl öldüm ya? Bunu videodan kırpmalıyım. <laughs> Kesinlikle. Şaka şaka. Biz her şeyimizi koyuyoruz gençler. Bakalım dokuz dakika olmuş. Hemen maçı bitirip bir birincilik alıp veya da ikinci, üçüncü bir şeyler alıp yapacağız bir şeyler biz de kendi kafamızda. Gel kanka. Gel kanka. Bak. O beni alır gençler çünkü. Normal şartta. O yüzden böyle kaçak kaçak oynayacaksınız. Hiçbir sıkıntı yok. Eğer gençler ileriki mesela yükseldiniz kupanız kupa olarak. Mesela diyelim ki e, bir savaşçınız e, bilmem kaç kupa, diyelim ki beş yüz kupa veya da altı yüz kupa, yedi yüz kupa. Siz onunla mesela nasıl oynamanız gerekiyor? Hani e, taktik falan veririm gençler isterseniz. Çok iyisin Colt bu arada. Çok teşekkürler kanka. O yükleri de sen bana salacaksın, bunu biliyorsun. Tamam. Gençler ben biliyorsunuz ölmek için yaşıyorum zaten bu hayatta. Evet. Bugün de benim için yakın ya. Vallahi bugün de benim için yakın ya. Bıktım ya. Bir olamadım şunda yirmi rütbe. Louis'u çok seviyorum gençler ya. Ama oynayamıyorum tam. Çok az oynadım. Mesela e, diğer hesabımda hemen hemen bütün karakterlerim yani beş yüz oldu. Çok az karakterim kaldı ama yapacak bir şey yok mesela. Neden? Çünkü yapıyorum orada. Mesela oraya ben daha çok emek harcadım. Ben oraya mesela gece babamın telefonunu alıp kaçırıp da yani ben e, yatağın altında gizlice oynayıp da gece akşam babamın şarjı da bitmesin diye telefonu geri yerine koyanlardanım. Bunu çok az kişi yapar öyle. Hani çoğu kişi bilmez yani. Böyle annesi babası kızanlar bilir. Mesela bu benimle dost olmak istiyor. Olurum normalde. Normal şartta olmanız lazım gençler. Çünkü bir e, tank arkadaşınız olsun yani. Çok kötü bir şey değil. Ama satar mı satmaz mı bilemiyorsunuz. Bakın net söylüyorum. Şu Shelly'lerle arkadaş olanı dövüyorlar. Gençler gerçekten söylüyorum. Shelly ile hiçbir şekilde hiçbir zaman arkadaş olmayın. Siz Shelly'seniz bile gene olmayın. Ve ben bu arada birinciliği aldım galiba ya. Şşş, şşş. Caz yapma lan. Sen beni... Sen değil. Sen değil. Şekerci sen değil. Denet denet denet. Sen oraya gideceksin ki kanka. Ben seni bilmiyor mu? Aynen ben de malım. Geleceğim sana orada öleceğim. Tabii ki de öleceğim gençler. Bilmiyor musunuz siz beni? Ben dedim. Gençler ben dedim. Öleceğim diye. Bakın şimdi annem gelecek. İzleyin. Ve beş yüz kupada Lu'muz oluyor gençler bu sayede. O zaman bir videomuzun da burada sonuna gelelim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gençler kupa sezonunda bitti bitecek diye hatırlıyorum. Bakalım. Bir on saat falan vardır. dokuz saat.
Gençler on bir saat dokuz dakika kalmış. Ee, sabah yani ortalama on iki gibi falan gelir. Ben de o zaman e, bir video atarım. Yani bu videodan bir video sonra daha Brawl Stars gelecek. Hadi o zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Gerçekten kanalı arkadaşlarınızla paylaştığınızda da çok daha hızlı bir şekilde büyüyeceğim. Hadi o zaman bay bay.